Sen bir araç alacak olsaydın sorun yaşamamak için hangi benzinli motorları tercih ederdin?
Listenin 3. sırasını ben veriyorum o zaman Emre. Hyundai 1.4 MPI motor.
Hatta o efsane kasa olarak bilinen i20'nin en çok sevilmesini sağlayan motor. Kağıt üstünde çok da performanslı bir motor gibi görünmüyor. Ama eğer bir kere kullandıysan performansın standart bir kullanıcı için yeterli olduğunu fark etmişsindir. LPG ile kullanımda çok da büyük problemleri yok bu motorun. Ayrıca LPG ile beraber gayet de ekonomik bir hale alıyor. Özellikle böyle ustaya, sanayiye erişiminin zor olduğu kırsal bölgelerde yaşayanlar için bulunmaz bir nimet. Çünkü bu motoru aldığın zaman ne arıza yapar ne başına bir bela açar. İkinci sıraya vazgeçilmez olan Honda'nın 1.6 VTEC motoru. Bu motoru çok da anlatmaya gerek yok. Al üstüne tepe tepe bin, yağsız çalıştır bana mısın demez. Yollarda gördüğümüz onca Honda'nın suyu sıkılmışken hala yoluna devam edebiliyorsa bu motorun sağlamlığı kanıtlanmıştır.
O zaman bir numarayı ben dolduruyorum Emre. Japonlardan gidiyorum yine. Toyota'nın 1.6 benzinli motorları oldukça iyidir. Seni sanayiye götürmez. Zaten Toyota'nın sağlamlığını herkes de bilir.
Okan, bu listeye bir tane de keyif alınacak benzinli motor ekleyeyim o zaman. BMW'nin 2 litrelik B48 üniteleri. Kullanışta sana yaşattığı hazların yanında fazla problem açmamasıyla da kullanıcısını üzmez. Peki siz bu listeye sorunsuz benzinli bir motor ekleyecek olsaydınız bu hangisi olurdu? Yorumlarda bizimle paylaşın.